Ya varsa ispatlansın. Bak bizim Beşiktaş'ta da oldu diyorsun. Ne diyorsun?
otuz sekiz yıllık medya hayatım boyunca ilk defa bir Galatasaray Kulübü Başkanı'nın bu kadar tuhaf, çapsız, e, içerikleri, yani anlattığı şeylerin ve kullanmış olduğu dilin son derece çirkin ve yakışıksız olduğunu düşünüyorum.
İspatlansın abi.
Galatasaray Kulübü'ne e, maalesef e, Dursun Başkan, üzülerek söylüyorum, Galatasaray başarılı olabilir. Ya başarılar gelip geçicidir. Bugün başarılısındır, yarın başarısızsındır. Benim için sportif başarıdan daha önemli olan oradaki temsil gücüdür, duruşudur. Söylemleriyle yaptıkları arasındaki e, farklar, nüanslardır. Mesela bir şey söylersin, hep boşta kalır. İşte çabuk adam harcıyor. E, çok insan kullanıyor. Çok hakkında iddialar var. Zamanında Galatasaray Kulübü'nü icraya verdi. O yüzden benim hiçbir zaman böyle bir başkanla Yıldız'ın barışması söz konusu değildir.
E iki şampiyonluk aldı size abi.
Ha. Efendim?
İki şampiyonluk aldı.
Beni şimdi barıştırmaya işte ya ne olacak başkandır bir özür dilersin.
He.
Ben Dursun Özbek'ten asla ve asla özür dilemem. Özür dileyecek olan kişi varsa o benden özür diler.
Ya büyük konuşma. Büyük, büyük konuşma.
O benden ve e, habercilik yapan ama onun bir takım suçlamalar yönelttiği kişilerden onun özür dilemesi gerekiyor.
Abi sen şimdi seni hatırı sayılır insanlar arasa.
Şimdi ben elini kırarım, yok dilini keser, kopartırım, e, parmaklarını kırarım jargonu Galatasaray Kulübü'nde bugüne kadar hiç yaşanmamış şeylerdir.
Ya o başka bir konu.
Bu kişi maalesef Dursun Özbek Galatasaray Kulübü'ne yakışmıyordur.
Ama abi seçildi.
Yakışmıyor.
Seçildi. Seçilmiş başkan.
Seçilmiş olabilir. Bugün seçilirsin, yarın gönderilirsin.
Evet.
Yani duruşuyla, görüntüsüyle, konuşmasıyla, yaptıklarıyla ben Galatasaray Kulübü'ne kendisini yakıştıramıyorum ya.
Galatasaray Cami.
Böyle bir hakkım yok mu benim?
Peki Dursun Özbek liseli mi?
Yani bilmiyorum nerede olduğunu. Liseli evet.
Ya ha lise kökenli mi yani? Orada bir de o kavga var ya, Adnan Polat, Adnan Başkan o zamanında çok çekti bu işlerden.
Liseli evet. E, Faruk Süren de liseli değil. İsviçre, İsviçre'den mezundu.
Dört tane şampiyonluk aldı abi.
Yani
Faruk Süren abi.
ille liseli olman gerekmiyor yani.
Ha onu şey olarak sordum hani temel anlamında birbirleriyle bir şey var ya, sıkıntı.
Ünal Aysal da liseliydi. Bu yönetim gönderdi. Yani bu camia gönderdi kendisini. Liseli lisesiz olayı zaman zaman çok hortluyor Galatasaray'da.
Dursun Özbek kaç? Evet işte o diyorum.
Ben yakıştıramıyorum yani.
Kaç yıl görevde Dursun Başkan şu anda?
Yaptığı açıklamalar efendim
Bir, üç yılı, üç yıl var Dursun Başkan değil mi daha? Yeni kongre kazandı.
işte Burak Elmas gittiğinden beri iki yıl e, ve iki, yani iki buçuk yıl olacak. Tam iki yıl oldu.
Ama orada bak Galatasaray'da Burak Başkan'ın gitmesi de başka bir konudur. Orada da başka şeyler var. Peki Serhat, ben sana bir söyleyeyim. Şimdi ben mesela düşünüyorum. Bu Galatasaray camiasının içinde mesela illegal örgütler olabilir mi?
Örgüt.
Ya örgütler derken işte bir Yani
Ya birilerinin bir parayı hortumladığı kesin.
ya bir şey olabilir mi? Hani böyle
Ya birilerinin bu kara borsa olayından büyük paralar götürdüğü net.
mesela bahis şirketleri, bahis şirketleri olabilir. İşte büyük bu biliyorsun Türkiye'nin başı belada olan bir örgütü var.
Adnancığım, futbolun ve paranın olduğu her yerde kirlilik vardır.
Adını çok konuşmayan bitirdim.
Bu Real Madrid'de de vardır. Barcelona kulübünde de vardır.
Peki şimdi kara borsa bilet işi oluyor mu?
Ee, efendim?
Şimdi oluyor mu sence?
Tabii ki oluyor.
Hayır.
Dibine kadar oluyor. Artı bu futbolcuların kamuoyu aydınlatma platformuna bildirilen rakamları, menajerlerin, menajerin, menajerinin menajerine ödenen paralar maalesef Türkiye gibi e, ülkelerde çokça yaşanmaya başladı.
Abi. Benim duyduğum yanlış mı? Erden Timur Erden Timur üç buçuk milyon euro her yıl göya dışarıdan Icardi'ye para ödüyormuş.
Bunlar hoş şeyler değil.
Anlaşmanın dışında.
Niye ödesin ki? Adam şu anda e, sekiz aydır görevi yok yani.
Şimdi bilmiyorum. Ben şu anda hala ödüyor diye biliyorum. Çünkü öyle
Ya kimse kimsenin cebinden bu paraları falan vermez.